Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kur'an-ı Kerim'in cem'i, bir araya getirilmesi, toplanması, hatta başta yazımıyla ilgili Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminde Kur'an-ı Kerim ayet, nazil olan ayetler hemen vahiy katiplerine yazdırılıyordu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bunu niye yazdırdığı ve hangi emre binaen? Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Kur'an'ın yazılmasıyla ilgili bir emir bulunmuyor malum. Bu gayri metlu bir vahiy yoluyla Cebrail Aleyhisselam'ın Kur'an'a girmeyen bir vahiy yoluyla Hazreti Peygamber'e bunu söylemiş olabilir. Ama bir ihtimal da Kur'an'ın özellikle ilk dönemlerinde sıklıkla kaleme, yazıya yapılan vurgular sebebiyle vel kalemi ve ma yesnun vel kalemi ve ma yesturun, mesela Nun suresinde, Alak suresinde ellezi alleme bil kalem ki ilk nazil olan ayetlerden içinde veya Tur suresinde ve turi ve kitabin mestur fi rakkim menşur, o yazılı satırlı yazılı kitabı andolsun ki o ince deriler üzerine yazılıyor. Yani bütün bunlar sebebiyle de Hazreti Peygamber Kur'an'ın Kur'an'ın isminin bir el kitap olması, sıklıkla vahide el kitap diye geçmesi ki ketebeden, yazmadan e, geliyor. E, tüm bunlar üzerine de Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam e, Kur'an'ı yazdırmış olabilir. Ama durum ne olursa olsun, ister e, bunlardan e, elde ederek, yani Kur'an'ın bu yazıyla ilgili ifadelerine bakarak Hazreti Peygamber'in içtihadı olsun, ister gayrimetlu bir vahiyle olsun. Sonuçta Kur'an düzenli bir şekilde yazılmıştır. Mekke müşrikleri, e, müsteşrikler, oryantalistler Kur'an'ın Medine'de yazıldığını fakat Mekke'de yazılmadığını iddia ediyorlar. E, bu doğru değildir. Çünkü Hazreti Ömer'in daha Müslüman olduğu dönemlerde, Mekke'nin ilk dönemleri, ilk yarısında Müslüman olmuştur Hazreti Ömer. Daha o dönemde kız kardeşinin evinde Taha suresinin yazılı olduğunu biliyoruz. Rivayetlerde bu sabittir ki Taha suresinin o ilk bölümünü alıp okuyor. Dolayısıyla o dönemden beri Kur'an-ı Kerim, yani Mekke döneminden beri yazılıyordu ve ondan sonra Medine döneminde de yazılmaya devam etmiştir.
Hazreti Peygamber kendisine bir ayet geldiği zaman vahiy katiplerini çağırır, bunu yazdırırdı. Bu yazılan metinler, yani yazdıktan sonra bir nüshasını kendi yanında mı tutardı? Yoksa vahiy katiplerine yazdırdıktan sonra bu vahiy katipleri o yazılanı kendileriyle bir beraber evlerine mi götürürlerdi? Böyle bir soru akla gelebilir. Özellikle Hazreti Ebu Bekir'in Kur'an'ı cem etmesinden Zeyd bin Sabit de bu görevi veriyor. Zeyd bin Sabit'in onu toplamasından sanki Hazreti Peygamber'in yanında yazılı hiçbir nüsha yoktu. Oysa bazı rivayetlerde mesela Haris el-Muhasibi'nin kitabı Süneni var. Bugün günümüze ulaşmasa da ondan alıntılar var. Mesela İtkan'da Suyuti ondan bahsediyor. Orada da bir rivayete göre diyor ki Hazreti Peygamber Aleyhisselam vefat ettiği zaman, yani vefat ettikten sonra Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Kur'an'ı toplanmaya karar verdiği zaman Hazreti Peygamber'in evinde Kur'an'ı aslında farklı şeylerde, farklı malzemeler üzerine yazılı bulmuş. Hatta bunu bir ipe geçirip getirdiği Zeyd'e teslim ettiği söyleniyor. Dolayısıyla yani mantıklı olarak da mantıken de düşünüldüğü zaman Hazreti Peygamber bunu yazdıktan sonra evet herkese birer nüsha, yani insanlar gelip birer nüsha çıkarıyor olabilirler ama bir nüshayı da kendi yanında bekletmiş olmalıdır. Bunun yanında her yıl Ramazan ayında Buhari'de geçen sahih hadiste her yıl Ramazan ayında Hazreti Peygamber ile Cebrail Aleyhisselam'ın Kur'an'ı birbirlerine arz ettikleri veya Hazreti Peygamber'in arz edip Cebrail'e arz ettiği de sabittir. Dolayısıyla Kur'an o yönden de korunuyordu. Yani her yıl bir defasında orada ki bizim şu anki mukabele, Ramazan ayındaki mukabele geleneğimiz de buradan geliyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Cebrail'e arz ediyordu. Bunu yazıyordu. Onun dışında zaten Kur'an-ı Kerim'in iki temel, çok sayıda ismi var ama iki temel ismi var. Bir El-Kitap, bir de El-Kur'an. Yani bir kıraat edilen, okunma yoluyla Kur'an bir gelmiş, korunmuş. Bir de kitaptır, yazılmıştır. Yani hem yazma olarak hem hıfz olarak ki ashabın çok sayıda hafız vardı ve gelen her ayet ezberleniyordu. O şekilde Kur'an kayda geçiriliyordu. Malum Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kendisinin bir okuma yazması yoktu, ümmiydi. Ee, onun ümmi olduğu sabittir. Sonradan e, okuma yazma öğrenmiş olabileceği söyleniyor. E, bu tartışmalar şu an için konumuzun dışındadır. Kur'an defalarca onun ümmi olduğunu niteliyor zaten. Ama farklı sahabelere bunu yazdırmıştır ve bu sahabeler de e, kendi yanlarına nüshalar aldıkları gibi biraz önce dediğim rivayetten anlıyoruz ki bir nüshasını da her yazılan bir nüshası da Hazreti Peygamber'in yanında bulunuyordu.
Hazreti Peygamber'in vefatından sonra aleyhissalatü vesselam Yemame Savaşı'nda çok sayıda hafız şehit oluyor. O hafızların şehadeti üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazreti Ebubekir'e başvuruyor ve Kur'an'ın bir araya getirilmesinin gerektiğini, yani yazılı olarak bir araya bir mushafta birleştirilmesi gerektiğini, hafızların şehit olmasıyla bir ihtimal unutulma ihtimalini gündeme getiriyor. Başta Hazreti Ebubekir, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yapmadığı bir şeyi yapmasının ne kadar doğru olabileceği üzerine tereddüde düşüyor ama sonradan ikna oluyor ve bu görev Zeyd bin Sabit'e veriliyor. Zeyd bin Sabit de aynı tereddütleri yaşıyor. Nihayet hepsinin kalbi bunun gerekliliği üzerine mütmain oluyor. Zeyd bin Sabit biraz önce dediğimiz gibi bir rivayete göre Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında zaten bütün o yazılı parçalar vardı. Fakat onlar hem doğrulamak için bütün insanların yanında hani bir yerde bir şey kaybolmuş olabilir, bir şey unutulmuş olabilir. Bu ihtimallere binaen Hazreti Peygamber'den kim ne yazmışsa Kur'an olarak ne yazmışsa iki şahitle beraber bunları kabul ediyor. Bu şekilde insanlar ellerindeki parçaları getiriyorlar ve Zeyd bin Sabit zaten hafızdır, hafızul Kur'an'dır. Bütün Kur'an onun hafızında vardır. Diğer sahabeler çok sayıda Hazreti Peygamber'in döneminde, tabi Hazreti Peygamber döneminde Kur'an peyderpey nazil olduğu için o dönemdeki hafız sayısı az veriliyor ama hemen onun vefatından sonra hafızlar, çok sayıda hafız vardır. Bu anlamda hiçbir tereddüt yok. Yani Kur'an olduğu gibi korunuyor. Hazreti Ebu Bekir'in bu görevi Zeyd bin Sabit'e vermesi Hazreti Peygamber'in vefatından altı ay sonradır. Yani Yemame Savaşı altı ay sonradır. Çok kısa bir süredir yani. Zaten Hazreti Ebu Bekir'in hilafeti çok kısa sürüyor ve o kısa süre içerisinde hemen yapılan ilk işlerden biri budur. Tabi bu devlet eliyle yapılan bir toplamadır. Aslında bireysel olarak da, yani farklı rivayetlerden bireysel olarak da bu işin yapıldığını görüyoruz. Ee, İbn Ebi Davud El-Mesahif adlı kitabında Hazreti Ali'nin ilk Kur'an'ı, yani Hazreti Ali'nin ilk Kur'an'ı cem edenlerden olduğu ve Hazreti Peygamber'in vefatıyla beraber altı ay içerisinde Kur'an'ı cem ettiği, yazdığı, bir mushafa geçirdiğini söylüyor, aktarıyor. E, malum biz şunu kesin biliyoruz. Hazreti Peygamber'in vefatından sonra Hazreti Ali altı aya kadar cuma namazı hariç evinden dışarı çıkmamıştır. Tabi bizim Genel kabul edilen rivayetlere göre Hazreti Fatıma ile Hazreti Ebubekir arasında Fedek arazisi sebebiyle yaşanan tartışma sebebiyle Hazreti Fatıma'nın vefatına kadar evden çıkmamıştır. Hazreti Fatıma bu esnada hastadır, onunla da ilgileniyordu. Ama bu, bu arada Kur'an'ı da cem etmiş olma ihtimali yüksek bir ihtimaldir ki rivayetlerde de bu vardır. Kendisi o esnada bireysel olarak da, çünkü çok önemli bir şeydir. Hazreti Peygamber'in vefatından sonra yapılabilecek en önemli işlerden biri Kur'an'ın bir sağlama alınmasıdır. Ve ki Hazreti Ali Mushaf'ı biliyoruz vardır, mevcuttur. Ee, İbn Ebi Davud'a göre Hazreti Ali bunu yapmıştır. Başka rivayetlerde e, Huzeyfe'nin e, Salim, e, Huzeyfe'nin Mevlası, e, azatlı kölesi Salim'in de bu işi yaptığına dair, yani ilk altı ay içerisinde bunu yaptığına dair rivayetler vardır. Dolayısıyla bu iki rivayetten diyebiliriz ki devlet eliyle Kur'an'ın, yani Hazreti Ebubekir'in bu işi toplaması gibi bireysel olarak da bu çabalar olmuştur ve Kur'an iki kapak arasına alınmıştır. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam döneminde zaten bu yapılamazdı. Çünkü vahiy sürekli devam ediyordu. Peyderpey geliyordu. Dolayısıyla bu yapılamazdı ama ondan sonra ilk altı ay içerisinde farklı kesimler tarafından hem bireysel hem devlet eliyle bu işler yapılmış ve Kur'an bugünkü hale gelmiştir. Hazreti Ebubekir'in o mushafı onun yanında kalıyor. Yani o e, mushaf üzerinden, onun tarihinden bahsederiz ki o mushaf onun yanında kalıyor. Onun vefatı üzerine Hazreti Ömer'in eline geçiyor. Hazreti Ömer'in vefatında halifenin kim olacağı ilk etapta bir belirsizlik var. Hazreti Ali mi olacak, Hazreti Osman mı? Altı kişilik bir kuruldur. Orada o süreç zarfında Kur'an e, annemiz Hafsa'ya bırakılıyor. E, Hazreti Ömer'in de kızı. Annemiz Hafsa'nın yanında kalıyor. Hazreti Osman halife seçilince o Kur'an'ı isteme gereği duymuyor. Onun yanında kalıyor. Ta ki kendisinin bu sefer tüm onu yazıp çoğaltma kararı verinceye kadar Kur'an, o Hazreti Ebu Bekir döneminde yazılan Kur'an Hazreti Musa, şey Hafsa annemizin yanında kalıyor. Hazreti Osman'ın Kur'an'ı bu sefer Hazreti Osman döneminde yapılan iş biraz daha farklı bir iştir. Biraz önce bahsettiğimiz Huzeyfe İbnül Yaman şeyden dönünce, Ermenistan, Azerbaycan seferinden dönünce orada Irak ve Şam askerleri arasındaki kıraat farklılıkları sebebiyle yaşanan tartışmalara şahit oluyor. Çünkü her bir sahabe bir yere gitmiş ve bunların okuyuşları arasında bazı kıraat farklılıkları var. Herkes benimki e, sağ, doğrudur, diğeri seninki şöyledir diye tartışmaların olduğunu görüyor ve seferden döner dönmez Hazreti Osman'a müracaat ediyor. Hazreti Osman onu dinledikten sonra e, Hazreti Ebubekir döneminde yazılan e, mushafın çoğaltılarak bütün beldelere gönderilmesi ve milletin elindeki yazılanların da yakılması kararını veriyor. E, mushafın çoğaltılması için e, yine ilk Hazreti Ebubekir döneminde e, bu işi yapan Zeyd bin Sabit, sonra Abdullah İbni Zübeyir, e, Said İbnül As e, ve Abdurrahman İbnül Haris diye dört şahıs. E, tabi burada rivayetler şunu da söylemek gerekiyor. Çünkü akla şu geliyor, yani o dönemde mesela Kur'an'a çok vakıf olduğu düşünülen sahabeler, Abdullah İbni Mesud var, Übey İbni Kab var. Böyle büyük sahabeler yerine niye bu sahabeler diye. Başka rivayetlerde aslında Hazreti Osman on iki kişilik bir heyet oluşturduğu, bu yazma işini ise biraz daha bu işte mahir olan bu dört sah- söyleniyor. Yani bu on iki kişi içerisinde Übey bin Kab da var. Ee, onun da bir e, denetimi var bu şeyin üzerinde. Bu şekilde dördü e, Zeyd bin Sabit malum Ensardan, Medineli, diğer üçü Kureyşli. Hazreti Osman onlara diyor ki eğer bir tereddüte düşerseniz Kureyş lehçesini esas alın, çünkü Kuran onun üzerine nazil olmuştur ki bize aktarılan ciddi bir tartışma ve ihtilaf da yoktur. Bir tabut kelimesinde bir yazım şekliyle ilgili bir ihtilaf olduğu söyleniyor. Onun dışında ciddi bir ihtilaf da gelmemiş. Bu şekilde Hazreti Ebubekir döneminde toplanan Kuran. Ancak burada ikinci bir işlem daha yapıldığı söylenebilir. Hazreti Ebubekir döneminde surelerin tertibinin yapılmadığı, yani bütün Kuran birleştiriliyor ama sureler belli bir tertibe göre değildir. En büyük görüşe göre, en daha güçlü görünen görüşe göre Hazreti Osman döneminde bir de sureler e, belli bir tertiple yazılıyor. Bu işlemden sonra Hazreti Osman'ın bu işleminden sonraki dört Kuran, bazı rivayetlerde altı, bazılarında yedi adet yazıldığı söyleniyor. Yani Basra, Şam, Kufe, Medine dört diyenler. Bazıları buna Mekke'yi ekliyorlar. Bazıları buna Bahreyn'le Yemen'i ekliyorlar, yedi diyenler. En güçlü görüşün dört olduğu söyleniyor. Dört tane mushaf yazılıyor ve bu beldelere gönderiliyor. Aslında buraya kadar da tartışılan bir husus yok. Ama insanların elindekinin yakılması hususunda özellikle Abdullah İbni Mesud tarafından bir tepki var. İnsanların elindekiler yakılıyor. Bunun neden yakıldığıyla ilgili iki temel gerekçesi var Hazreti Osman'ın görebildiğimiz kadarıyla. Birincisi, İnsanlar Kur'an'ı anlamaya çalışırken bilmedikleri kelimelerin altına onun manalarını yazıyorlardı. Ee, Abdullah İbni Mesud'un Kur'anlarında da bu vardır. Ve diğer e, bugünkü bizim kelime meali gibi insanlar bilmedikleri kelimenin anlamını farklı bir eş anlamlısını yazıyorlardı. İleride Hazreti Osman bunların da Kur'an'dan sayılabileceği tehlikesine binaen, çünkü onlar şerh olduğunu o dönem insanlar biliyordu ama bize bugün gelirse bunu bileme, bilemeyebilirdik. Dolayısıyla bir o sebep. İkincisi Arapça yazım kuralları henüz tam oturmamıştı ve farklı insanların elindeki nüshaların bir kısmı yanlış yazılmış olabilirdi. İşte o yanlış yazımları da düzeltmek ve hat olarak da herkesi aynı hat üzerinde birleştirmek için Hazreti Osman o insanların elindekini yaktırmıştır. Dediğimiz gibi bu tarzda Abdullah İbni Mesud'dan bir itiraz olduğunu biliyoruz. Ama mesela Hazreti Ali'nin Hazreti Osman'ın yaptıkları sebebiyle övdüğüne dair rivayetler var. Doğru yapmıştır. Yani ben olsaydım ben de aynısını yapardım tarzında Hazreti Ali'den de diğer sahabelerden de Hazreti Osman'ı yaptığını haklı. Ve bugün de baktığımız zaman gerçekten o Kur'an'a tefsiri mahiyetinde yazılanların Kur'an'a karışma ihtimali ihtimal olarak bile olsa mevcut. Hazreti Osman'ın bu yaptığından sonra çok kısa sürede bu Kur'anlar yayılıyor. Herkes artık ondan istinsah ediyor. Onun yani o mevcut Kur'anlar üzerine yaz şeylerini yazıyorlar. E, şöyle bir şey e, bir anekdot olarak mesela şey savaşında, Sıffın Savaşı'nda Şam ordusu malum Kur'anları mızraklara geçiriyorlar. Rivayetlerde beş yüz Kur'an'ın mızraklara geçirildiği söyleniyor. Ki Sıffın Savaşı'yla Hazreti Osman'ın Kur'an'ı topladığı, yani aynı Kur'an'ı gönderdiği şey arasında yedi yıllık bir süre var. Yani yedi yıl içerisinde sadece Şam'da, Şam ordusunun elinde beş yüz adet mushaf var. Bu da gösteriyor ki çok kısa bir sürede çok sayıda örnekleri bu Kur'an'ın yazılmış. Daha sonra Kur'an'ın yazımında ilk dönemlerde ne harekeleri var ne de noktaları var. Yani bugün nun, B, Y, T tarzında noktalar da yok, harekeler de yok. Ama o günkü dile vakıf olan Araplar buna rağmen doğru okuyorlar. Fakat yeni yeni Acemler, farklı milletlerden insanlar İslam'a girince bu tehlikenin olabileceğine binaen ilk defa ilk önce harekelendirme yapılıyor. Yani noktalamadan ziyade o zaman Kufe valisi Ziyad bin Ebihi ya da Ziyad bin Sümeyye artık Bu Ziyad'ın emriyle Ebu'l Esved Ed-Düeli tarafından ilk önce harekeler yapılıyor. O hareke işlemi tabii o farklı bir metotla, bugünkü gibi değil, noktalarla harekeleri gösteriyor. O hareke işlemi epey bir e, okumayı düzeltiyor. Ondan sonra e, Haccac bin Yusuf döneminde de yine onun emriyle e, Yahya bin Yamer ve farklı rivayetler de var. E, onlar tarafından e, da bu sefer noktalama işareti yapılıyor. E, en son meşhur dilci Halil bin Ahmet bizim bugünkü e, şeklimize Kur'an'ı getiriyor, yani yazım olarak. Tabi bu Kur'an'ın yazımı ve korunmasıyla ilgili bizim bildiğimiz şey tarih, yani insanlık tarihi, ama biz Kur'an'ın korunması noktasında ondan daha çok tabii ki Rabbimize güveniyoruz ki ayet-i kerimede estaizubillah inna nahnu nezzelne zikre ve inna lehu lehafizun diye buyuruyor. Şüphesiz zikri biz indirdik ve onu koruyacak, koruyacak olan da biziz diye buyuruyor Rabbimiz. Dolayısıyla Kur'an e, her türlü şeyden korunmuştur, bugüne gelmiştir ve bugün farklı, yani bugün en çok ümmetin e, ehli sünnetten sonra mesela Şia, onların da elindeki Kur'an yine bu Kur'an'dır. Yani e, Şia'nın belki surelerin adeti noktasında bazı itirazları var. E, Duha'yla İnşirah suresinin bir olduğu e, tarzında veya Tevbe ile Enfal'ın bir olduğu tarzında, yani sure sayısında farklılık var ama Kur'anlar açısından hiçbir farklılık yok. Hatta şu an onların elindeki Kur'an da aynen bizim bu Kur'an'dır. Hiçbir değişikliğe uğramamıştır. Rabbimizin koruması altındadır. Ve bugüne kadar geçmişe dair, çok eskilere dair nüshalar da ele geçirilmiş, bulunmuş farklı şekillerde, orada da hiçbir farklılık yoktur. Kur'an bu Kur'an'dır. Rabbimizin koruması altındadır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.